Bugün elimizdeki kaynaklarla Kur'an'ın adeta kalbine, Fatiha suresine odaklanıyoruz. Yani her gün belki defalarca okuyoruz ezberimizde ama acaba ne kadar derine iniyoruz? Bu yedi ayet neden bu kadar merkezi?
Kesinlikle öyle. Fatiha e, sadece Kur'an'ın ilk suresi demek yetmez. Namazın temel direği. O yüzden kaynaklarda sıkça Sebabül Mesani yani tekrarlanan yedili olarak geçiyor.
Evet, o ismi duymuştum. Bir de Ümmül Kitap var, kitabın anası.
Aynen, Ümmül Kitap denmesi ve boşuna değil, İslam'ın temel mesajları, Allah'ı tanımak, ona bağlanmak, doğru yolu istemek hepsi bu kısacık surede özetlenmiş gibi. Sanki Kur'an'ın bir çekirdeği, bir özeti.
Ve hemen o ilk ayet, yani Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynaklara baktığımızda Besmele'nin Fatiha ile birlikte hayatımıza girdiği, adeta bir parola gibi olduğu anlaşılıyor. Peki bu Rahman ve Rahim sıfatları neden bu kadar öne çıkıyor ve ilk başta neden tartışma konusu olmuş?
İşte orası ilginç bir nokta, hem kültürel hem teolojik. Metinler şunu gösteriyor, Mekkeli müşriklerin Rahman ismine itirazı aslında Allah'ın merhametini toptan reddetmekten ziyade e, bu ismin o dönemde daha çok Hristiyan Arapların, işte Suriye, Necran gibi bölgelerdeki Hristiyanlaşmış Arapların kullandığı bir isim olmasına yönelik bir tür şey, kültürel yabancılık.
Yani bu bizim bildiğimiz Tanrı ismi değil gibi bir tepkime.
Aynen öyle, sanki bizi başka bir geleneğe mi çekiyorsun gibi bir algı var. Ama Kur'an tam da bu ismi kullanarak, hatta Neml suresinde Hazreti Süleyman'ın mektubuna bile besmele ile başladığını hatırlatarak aslında ne yapıyor? Tüm peygamberlerin mesajının aynı kaynaktan geldiğini, Allah'ın merhametinin evrensel olduğunu vurguluyor.
Anladım. Yani bu tepkiye rağmen ısrarla kullanılması bile başlı başına bir mesaj. Peki şu meşhur Rahman ve Rahim ayrımı, genelde biri dünya, diğeri ahiret merhameti denir ya, bu kadar basit mi?
Genel kabul bu yönde, evet. Şöyle diyeyim, Rahman, Allah'ın bu dünyadaki bütün yaratılmışlarına, yani inanan inanmayan ayırt etmeden kuşatan çok geniş, engin merhameti. Rahimse daha özel, ahirette özellikle iman edenlere yönelecek, adaletle birlikte tecelli edecek bir merhamet. Kur'an'ın sürekli bu iki isimle başlaması da sanki şunu diyor, ben kendimi size önce merhamet sahibi olarak tanıtmak istiyorum.
Bu merhamet vurgusundan sonra da hemen Elhamdülillahi Rabbil Alemin geliyor. Yani hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Sanki o merhamete verilen ilk cevap gibi değil mi?
Buradaki hamd neden sadece teşekkür değil?
Çok güzel bir bağlantı kurdunuz. Evet, ham şükürden daha kapsamlı. Şükür genelde bize ulaşan bir iyilik, bir nimet karşılığında yapılır ama hamd e, bir karşılık olmasa bile varoluşun kendisinden, Allah'ın mutlak mükemmelliğinden, onun zatından ve sıfatlarından duyulan derin bir hoşnutluk, bir övgü, bir minnet ifadesi. Yani iyi ki varsın ve böylesin demek gibi.
Peki ya Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi? Bu da çok güçlü bir ifade.
Hem de nasıl? O dönemin kabile tanrısı anlayışlarını tamamen yıkan, devrimsel bir ifade bu. Allah sadece Arapların veya belli bir grubun değil, bütün evrenin, görünen görünmeyen tüm varlıkların Rabbi, sahibi, terbiyecisi. İslam'ın evrensel mesajının temeli burada atılıyor aslında. Belki siz de bu sureyi okurken bu ifadenin o inanılmaz kapsayıcılığını hissediyorsunuzdur.
Sonra tekrar Er-Rahmanir-Rahim ve ardından Maliki Yevmiddin, yani din gününün hesap gününün sahibi. Maliki. Merhametten sonra bir otorite, bir hesap vurgusu. Bu ne anlama geliyor?
Bu ayet, dünyadaki o geçici krallıkların, otoritelerin aksine hesap gününde mutlak ve tek söz sahibinin Allah olduğunu ilan ediyor. O gün kimsenin kimseye faydası ya da zararı dokunamaz, yetki tamamen O'nundur. Bu hem bir uyarı tabii, yani herkes yaptıklarının hesabını verecek ama aynı zamanda müthiş bir güvence.
Güvence. Nasıl yani?
Çünkü mutlak adalet ancak onun katında tecelli edecek demek. Dünyada hakkı yenenler için bir umut. Bazı kaynaklar bunun Hristiyanlıktaki o Mesih'in krallığı gibi fikirlere karşı o günün tek melikinin, tek hükümranının Allah olduğunu vurguladığını da söyler.
Geldik surenin tam ortasına. Ton değişiyor sanki. Doğrudan Allah'a bir yöneliş var. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Buradaki biz kullanımı ve o iyyâke yani yalnızca sana vurgusu çok kritik değil mi?
Kesinlikle. İşte burası Fatiha'nın kalbi adeta. Bireysellikten çıkıp kolektif bir bilince, bir ümmet duruşuna geçiliyor. O biz sadece o an okuyan kişi değil, geçmiş, şimdi ve gelecekteki tüm inananlar adına yapılan bir taahhüt. Ve İyyâke yani sadece ve sadece sana. İşte bu tevhidin yani Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmama ilkesinin ki şirkten kaçınmak diyoruz en net ifadesi.
Hem kullukta hem yardım dilemede.
Aynen öyle. Kulluk da sadece ona yapılır. Gerçek yardım da sadece ondan istenir. Diğer her şey, bütün sebepler sadece birer araçtır. Perde arkasındaki asıl güç, asıl kaynak Allah'tır. Bu sizin de inanç dünyanızdaki en temel, en sarsılmaz ilke olmalı.
Ve son olarak da dua bölümü başlıyor.
İhdinas sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet. Bu yol nedir tam olarak? Sadece soyut bir kavram mı yoksa?
Hayır hayır, kaynaklar bunun çok somut olduğunu söylüyor. Sırat-ı müstakim, yani dosdoğru yol, sadece ahirette geçilecek bir köprü falan değil. Öncelikle bu dünyada Allah'ın rızasına uygun, dengeli, ifrat ve tefritten uzak yani aşırılıklardan kaçınan bir yaşam biçimi talebi bu.
Kimlerin yolu peki bu?
Ayetin devamı açıklıyor. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, yani peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Her gün, her namazda defalarca bu duayı tekrarlamak ne demek? Aslında hayat boyu doğruyu bulma ve o yolda kalma arzusunun bir yandan da acizliğimizin itirafı. Sizin günlük kararlarınızda, seçimlerinizde bu duanın bir karşılığı oluyor mu acaba? Bunu düşünmek lazım.
Gerçekten de Fatiha bu kadar kısa olmasına rağmen Allah'ı tanımaktan, ona söz vermeye, onun merhametini ve otoritesini kabul edip ondan istemeye kadar bütünlüklü bir kulluk çerçevesi çiziyor.
Aynen öyle. Hamd ile başlıyor. Onun temel sıfatlarını Rahman, Rahim, Rab, Melik ikrar ediyor. Sonra sadece sana diyerek tevhidi ve teslimiyeti vurguluyor ve en sonunda en temel ihtiyacımız olan doğru yolu, hidayeti ondan talep ederek bitiriyor. Her okuyuşta yenilenen bir bilinç, bir bağlılık yemini gibi adeta. Belki üzerinde durup düşünmemiz gereken son bir şey şu olabilir. Dilimizle her gün defalarca istediğimiz bu dosdoğru yol, acaba hayatımızın geri kalanını, yani adımlarımızı, kararlarımızı, kalbimizi ne kadar o yöne doğru gerçekten iletmemize vesile oluyor?